Merhaba değerli İztü TV izleyicileri. Bugün sağlık turizmi alanında İzmir Tınaztepe Üniversitesi Doktor Öğretim Üyesi Songül Gökhan hocamızla çok önemli bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Sohbet eşliğinde olacak bu ortama geçmeden önce bir hocamızı tanıtmak isterim. Songül Gökhan hocamız sosyal ve beşeri bilim alanı üzerinde çalışmalar yapmakta ve alt bilim olarak da turizmle ilgilenmekte. Hocam nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok sorularımız var. Çok sorular geldi. Önemli bir konu üzerine bir sohbet ve çok önemli bilgilendirme yapacağız aslında.
Hı hı.
İlk soruya geçmeden önce sizlerin paylaşmak istediği bir şey var mıdır?
Benim paylaşmak istediğim bu konunun dışında bir şey var. Üniversitelerimizin topluluklarıyla ilgili bir parantez açabilirsek sevinirim. Üniversitemizin topluluklarının öneminden biraz bahsetmek istiyorum. Üniversitede aslında topluluklar, üniversite olma kimliğini kazanmasında önemli bir faktördür. Ve sizin aslında yönetime sesinizi duyurmanız açısından önemlilerdir. O yüzden ben öğrenci arkadaşlarıma topluluklara üye olmalarını tavsiye ediyorum. Ve bizim de bir gezi topluluğumuz var. Bu kapsamda da arkadaşlarımı gezi topluluğuna bekliyorum.
Hocamız bir nevi bir reklam yapmış gibi oldu ama topluluklar gerçekten bir topluluk başkanı olarak söylemek istiyorum.
Evet, reklam yaptım. Reklamlar. <laughs>
Üniversitenin olmazsa olmazı, öğrencilerin sesinin üst yönetime veya gerekli yerlere iletilmesini sağlayan bir mekanizma aslında. İlk sorumuza geçerken hocam, sağlık turizmi nedir? Hani konuyla ilgili konuşuyoruz ama bir merak var bununla ilgili.
Tabii sağlık turizmi aslında sağlık ve turizm alanlarını iki farklı disiplini bir araya gelerek oluşturduğu bir karma bir alan, disiplinler arası bir alan. Sağlık turizmi aslında en kısa tanımıyla bir bireyin aslında farklı bir ülkeye sağlığını korumak, sağlığını geliştirmek ve aslında varsa bir rahatsızlığını tedavi etmek amacıyla gitmesi ve bu kapsamda hem sağlık hizmetlerini hem de turizm gibi hizmetleri, farklı hizmetleri bir arada alması.
Şimdi öncelikle hocam dönüp bakıldığında bizim hep kulağımıza gelen turizm sektörünü herkes biliyor ama sağlık turizmini duyduğumuzda böyle biraz ilk başlarda bana da farklı geldi.
Hı hı.
Peki sağlık turizmi ile ilgili turizm arasındaki benzerlikler veya farklılıklar, bunlara somut örnekler neler verebiliriz?
Ya şöyle, aslında sağlık turizmi dediğimiz bizim genel turizmin aslında bir alt dalıdır baktığımızda. Bizde turizmde çeşitlendirme, alternatif turizm tarzları dediğimiz kısımlardan bir tanesi. Biliyorsunuz ülkemizde biz aslında turizmi 12 ay boyunca yapamıyoruz. Mevsimselliğe dayalı bir turizmden söz ediyoruz. Biz sezonlardan bahsediyoruz, sezon içi, sezon dışı. Aslında sağlık turizmi bu noktada turizmcilere bir can pazarı ve aslında bu mevsimselliği ortadan kaldırıyor. Aynı zamanda sağlık turizmi için, yani birey buraya geldiği zaman sadece hastane ve sağlık hizmetlerini almıyor, beraberinde aslında turizm hizmeti alıyor. Bulunduğu yerin kültürünü öğreniyor. Oradaki turistik tesislerden yararlanıp farklı bir deneyim yaşıyor. Bu açıdan baktığımızda sağlık turizmi, turizmin aslında bir alt dalı içerisinde ekonomiye açıkçası çok önemli, turizm ekonomisine çok büyük katkısı olacaktır ve destinasyonların tanımlanmasında, tanınmasında da aslında sağlık turizmi önemli bir faktör.
Peki sağlık turizmi alanında bir akademisyen olarak sizce ülkemizde sağlık turizmine yönelik yapılan akademik çalışmalar yeterli düzeyde mi? Yoksa bu düzeyin artırılması için neler yapması gerekir?
Şu anda tabii sağlık turizmi gelişmeye başladıkça, bu bölümler açılmaya başladıkça, öğrenci sayısı vermeye başladıkça aslında akademik anlamda da çalışmalar yapılmaya başlandı. Son yıllarda çok artış var akademik çalışmalarda da sağlık turizmi ile ilgili ama yeterli mi? Hayır değil. Çünkü çok hızlı gelişen bir alan sağlık turizmi alanı ve bu alandaki gelişmelere, hızlı gelişmelere bizim aynı oranda cevap verebilmemiz şu an çok mümkün olmuyor. O yüzden daha fazla çalışmaya ihtiyacımız var. Sağlık turizminin ekonomi üzerindeki etkisini, sağlık turizminin hasta memnuniyeti üzerindeki etkilerini ya da işte sağlık turizmine gelen insanların psikolojik motivasyonları gibi faktörlerin aslında daha çok çalışılması gerekiyor.
Peki hocam, bu sektöre bizim girmemiz için, bu alana girmemiz için illa bir eğitim almamız, yani yolumuzun üniversiteden geçmesi gerekiyor mu? Biliyorsunuz ki artık belirli üniversitelerde verilen eğitimlerin artık sertifikasyon tarzında belirli yerlerden alınan belgeleri var.
Hı hı.
Biz sağlık turizmi ile ilgili illa bir üniversitede bir akademik çalışmaya öğrenci olarak girmek zorunda mıyız?
Değilsiniz. Bu sektörde hatta çalışmak için bile bir belgeye ihtiyacınız şu an itibariyle getirilmiş bir yasal zorunluluk yok. Sağlık turizminde farklı disiplinlerden insanlar girip çalışıyor. Hatta tercümanların daha çok yer almaya başladığını görüyoruz. Mecbur musunuz? Hayır değilsiniz. Ama gerekli mi? Evet, çok gerekli. Neden? Çünkü siz bir uluslararası hastayla karşılaşacaksınız. Uluslararası hastanın öncelikle dil faktöründen başlayacaksınız. Dili bilmeniz gerekiyor. Onunla iletişim kurabilmeniz lazım. Siz yine iletişim becerilerine sahip olmanız gerekiyor. Nasıl iletişim kuracağınızı bilmek zorundasınız. Yabancı hastayı getiriyorsunuz, uluslararası insanlar. Bunların farklı kültürleri var ve farklı beklentileri, farklı ihtiyaçları var. Bunlara cevap verebilmeniz için yolunuzun mutlaka bir eğitimden geçmesi gerekiyor. Sektörün aslında çok iyi bir şekilde ilerleyip çok fazla pazarda yer elde edebilmesi için, pazarda alan kazanabilmesi için bizim aslında bu konuda deneyimli insanlara ihtiyacımız var. O yüzden sektör ve uygulama işbirliğinde eğitimden yolunuzun geçmesi gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkürler hocam. Peki üniversite çağınızın başına döndüğünüzde tekrardan bu alanla ilgili bir çalışma yapmak ister miydiniz?
Hı hı.
Bu alana yönelmek ister miydiniz? Yoksa şu an olduğunuz yerden memnuniyet durumunuz ne?
Ben bulunduğum yerden çok memnunum. Mesleğimi de çok seviyorum, alanı çok seviyorum, turizmi çok seviyorum. Çünkü turizm aslında insanları birleştiren bir faktör. Geziyle, seyahatle aslında insanlar olmadıkları, yani normal hayatta gördüğümüz kişiliklerden çok farklı kişiliklere bürünürler. Çünkü o rahatlamanın vermiş olduğu bir faktör var. O yüzden turizm çok eğlenceli, çok farklı kültürlere temas etme noktasında size avantajlar sağlayan bir sektör. Ben sektörden memnunum.
Başa dönsem ne yapardım? Üniversite çağlarına dönsem ben daha çok gezerdim. Daha çok okurdum ama daha çok gezerdim de. Yani üniversitede olmanın tadını sonuna kadar çıkarırdım mutlaka.
Yani buradan aslında bizi izleyen değerli öğrenci arkadaşlarımıza, hocalarımıza bir akademik çalışmanın içindeyken dahi, o akademik yolculuğun içindeyken dahi sosyalliğe önem vermenin, hani o sosyalliğin onu destekleyen nitelikte olduğunun bir kanıtını söylemek istiyorsunuz herhalde.
Evet. Evet, kesin. Evet, yani sadece akademi demek değildir. Üniversite sadece ders çalışmak ve sınav geçmek değildir. Bence üniversite aslında bir kültürün oluşması demek. Sizin sosyalleşmeniz demek. Bazı yerlerde hayır diyebilmeniz demek. Yani buraya geldiğinizde bir birey oluyorsunuz ve sizin artık kararlarınız geçerli. Aileden koptunuz, geldiniz artık. Bireyselleşmeniz ve kendi kararlarınızı verebilecek bir hale gelmeniz gerekiyor. Benim o yüzden arkadaşlara daha çok insana temas etmelerini, daha çok sosyalleşmelerini, kendilerini entelektüel kapasitelerini, entelektüel bilgi birikimlerini bir şeyler ekleyerek gitmeleri gerektiğini düşünüyorum. Diploma ya da sertifika her türlü alınıyor yoksa. Üniversiteli kimliği bence böyle oluşuyor.
Hocam biliyorsunuz akademi yolculuğu zor bir yolculuk, süreçler zor süreçler. Bu süreçlere yeni başlamak isteyen kişilere, sizin alanınızla ilgili süreçlere, sağlık turizmi alanına ilgi gösteren kişilere önerileriniz. Çünkü bu geçtiğiniz zor yolculukta eminim ki keşkeleriniz olmuştur.
Hı hı.
Bunu böyle yapmasaydım da böyle yaptım diyebileceğiniz bir tavsiyeniz var mıdır?
Hı hı. Bir tavsiye şöyle verebilirim. Bir kere iletişim becerilerimizi geliştirmemiz gerekiyor. Yani eğer sağlık turizmi ile ilgili bir alana gireceksek ki sağlık turizmini geçelim, burası sağlık üzerine bir üniversite. Siz insanlara temas edeceksiniz. En önemli faktörlerden bir tanesi iletişim becerilerinizin gelişmiş olması gerekiyor. Yine kültürel farklılıklara çok duyarlı olmanız gerekiyor. Çünkü hastaneye gelen ya da sağlık turizmi kapsamında gelen insanlara siz temas ediyorsunuz. Bazı kültürlerde bazı şeyler çok tabudur. Bazı kültürlerde bazı şeyler çok yasak ve yanlış görülür. Sizin bu kültürleri tanımanız lazım, bilmeniz lazım. O yüzden iletişim becerisi, kültürel farkındalığınızı geliştirecek, kişisel gelişiminize yönelik ekstra kurslara girip üniversitede bununla ilgili çok fazla aslında bu dönem içerisinde fırsat sahibi olabiliyorsunuz. Hazır buradayken, hazır zamanınız varken, hazır imkanlarınız varken iletişim becerilerinizde, kültürel farkındalıklarınıza yatırım yapmanızı ve pazarlama alanı çok gelişiyor. Bir pazarlama açısından kendinizi donatmanızı, dijital pazarlama çok fazla aktif şu dönemlerde dijital pazarlama yapıyoruz artık. Her şey teknolojiye döndü. Dijital üzerinden yapıyoruz. Hazır buradayken kendinize belki böyle bir alan açıp belki ileriye dönük kendi kariyerinizi tekrar şekillendirebilirsiniz. Ben bunları tavsiye edebilirim şu an.
Çok teşekkürler hocam. Umarım izleyenler için bunlar çok güzel dipnotlar olacak.
Hocam son sorulara doğru böyle yaklaşırken aklıma aslında bir öğrenci olarak ben de hatta sizden bir seçmeli ders aldığım için bu soruyu kendim ekledim soruya. Elimizde kılavuzda yoktu. Sağlık turizmi dersini alıyoruz ve siz seçmeli bir ders olarak sağlık turizmini veriyorsunuz. Şu an 650-700'e yakın bir öğrenci bandında öğrencimiz de var.
Evet, maşallah.
En çok alınan seçmeli derslerden biri da.
<laughs> Evet.
Öğrenciler bu süreçle ilgili bir şeyleri merak ediyor ki almak istiyor.
Hı hı.
Açıkçası ben hiçbir öğrencinin ilgi odağı olmadan 700'e yakın bir öğrencinin bir ders seçeceğini düşünmüyorum 4000'lik okulda.
Umut ediyorum. Yani umut ediyorum ki arkadaşlar sadece online ders olduğu için seçmemişlerdir. Gerçekten merak ettikleri için seçmişlerdir.
Ben de öyle düşünüyorum. Derse katılım sayılarına da baktığımızda aktif bir kitle var aslında dönüp bakıldığında.
Evet, evet. Sağ olsunlar. Şaka yapıyorum.
Sağlık turizmi dersinin yanında üniversitemizde bu alanla ilgili nasıl bir model, nasıl bir eğitim planı planladınız kendi içinizde?
Biz lisansüstü eğitim enstitüsünde verdiğimiz için dersler aslında biraz daha farklı bir model tasarladık. Şimdi normalde ön lisans düzeyinde veriyor olsaydık dersin içeriği daha farklı olurdu. Size verdiğim sağlık dersi, sağlık turizmi dersinin içeriği de bir konuya bize de biraz daha farklı. Ama sağlık turizmi alanında yüksek lisans yapmak aslında sizin biraz yönetici olmaya göz kırpıyor olmanız demek. Bu alanda uzmanlaşmaya doğru gidiyorsunuz demek. O yüzden biz biraz orada daha yönetimle ilgili işte yönetim dersleri verdik. Pazarlamayla ilgili dersler verdik. Özellikle dijital pazarlama sağlık turizminde çok önemli olduğu için biz öğrencilere dijital pazarlama ile ilgili yeterlilikler kazandırmaya çalıştık. Dışarıdan birilerini, sektörden gerçekten dijital pazarlama üzerine çalışan birilerini getirdik ki sizin derslerinizde de umarım getireceğiz. Bize çünkü bir de arka tarafını anlatması lazım birinin pazarlama kısmının. Bu dersleri verdik. İletişim kültürel farklılıklar dersi verdik. Çünkü kültürel farklılıklarınızı geliştirmemiz lazım. Bir sağlık turizmi işi yapacaksanız uluslararası insanlarla görüşeceksiniz, yabancılarla görüşeceksiniz. Her birinin aslında geldiği coğrafyaya göre kültürleri var ve sizin bu kültürlere hassasiyet geliştirmeniz lazım. Neden? Şimdi sağlık turizmi ile ilgili biliyorsunuz bir de bunun estetik tarafı var. Estetik tarafına baktığımızda ülkelere göre tercihler değişiyor. Ülkelere göre tercihler değiştiği için sizin aslında o ülkenin yapısını bilmeniz lazım. O coğrafyayı bilmeniz lazım ve o coğrafyanın ihtiyaçlarını bilmeniz lazım ki ona göre bir pazarlama taktiği uygulayasınız. Kime ne satacağınızı bilmezseniz, kültürünü bilmezseniz pek bir şey satamazsınız. Buradan hareketle biz aslında kurgularken yüksek lisans kısmını bu şekilde kurguladık. Sizin derslerinizde gelince sağlık turizmi kısmında aslında ben sizlerde biraz farkındalık yaratmaya çalışıyorum sağlık turizmiyle dersiyle. Çünkü bir ders konusuyla benim her şeyi anlatmam mümkün değil. Koca bir alan, farklı bir disiplinden alan. Ben sadece sizde bununla ilgili ufak ufak böyle farkındalıklar oluşturayım.
Belki sizlerin içerisinden yarın bir gün sağlık turizmi işi yapmak isteyen olacak. Ben kendi işletmemi açayım, ben bu işe yöneleyim diyecek. Çünkü gerçekten çok ciddi rakamlar konuşuluyor sağlık turizminde. Çünkü siz bir insanı dövizle getiriyorsunuz Türkiye'ye gelirken aldığınız ücret döviz bazında oluyor. Bu noktadan baktığımızda da insanların büyük bir çoğunluğu bu tarafa son yıllarda evrilmeye başlandı. Ben de istiyorum ki bunun hakkında bilginiz olsun çünkü temeliniz hepinizin sağlık. 13 program var. 13 programın hepsi de aslında sağlık bölümü. Belki bir tarafından kendi işinizi entegre edersiniz. Kendi işinizi yaparken bir yerde temas edersiniz ve farkındalık oluşturmaya çalışıyorum bununla ilgili şu anda.
Hocam alanı o kadar çok detaylı ve bizim ders içeriğini anlatmaya çalıştınız ki şimdi bir öğrenci olarak Eklesil bugün bitiyor. Acaba korkmalı mıyım? Dersi, vizeler yaklaşıyor, finaller gelecek. Burada bir öğrenci olarak korkmalı mıyız aslında? Yoksa aktif katılım sağladığımızda alana yabancı olsak da sürece uyum sağlayabilir miyiz?
Ya aslında şöyle söyleyeyim, sözel dersler sayısal öğrenciler için, sayısal kökenli öğrenciler için biraz böyle şey kalıyor, hani korkutucu kalıyor olabilir sizin için ama çok eğlenceli. Dersler de çok eğlenceli, konular da çok eğlenceli. Vizeleriniz, finallerinizi de bu kadar büyütmeyin bence. Ben bu okulda bunu çok görüyorum. Vize final çok büyük bir korku şeyine dönüşmüş. Vize finalden korkulacak bir şey yok. Dersler geçilir, sınavlar geçilir. Bunu da geçemezsin, bir sonrakinde geçersin. Ödev yapar geçersin. Ama illaki geçme niyetin varsa geçersin. Ben sınıfta hep söylüyorum arkadaşlara, buradan yine söyleyeyim. Önemli olan bunlar değil. Önemli olan cebinize ne koyduğunuz. Buradan giderken cebinizde ne götürdüğünüz. Yoksa kitap açar da öğrenirsin. Bir tane sağlık turizmi kitabını alırsın, öğrenirsin zaten bununla ilgili. Önemli olan burada ne katabildik kendimize. Ha bu şu demek değil. Ben hiç okula gelmeyeyim, ben hiç derse girmeyeyim, ben hiçbir sınava çalışmayayım, hiçbir şey yapmayayım ama derse geçeyim. Orada da bu sefer adaletsizlik olur. Birileri çalışıyor, sen geçiyorsun. Adaleti de sağlamamız lazım. Bu açıdan yani iki dengeyi koruyabilirsek güzel olur bence.
Tabii dönüp baktığımızda evet aslında her şey sınav değil, sınavlar değil.
Değil.
Biz öğrenciler genelde böyle düşünüyoruz. Ama dönüp baktığımızda almak istediğimiz bir diploma var ve burada da o dersi geçmemiz gerekiyor. O nedenle belirli noktalarda gerekli önemi vermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Alan güzel bir alan. Ben hoş bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Buradan hatta sizin konuşmanın başında belirttiğiniz konuya değinmek istiyorum.
Hı hı.
Gezi topluluğunun danışmanlığını yaptığınızı belirttiniz.
Evet.
Gezi topluluğu olarak topluluk nasıl faaliyetler yapıyorsunuz? Planlarınızda neler var? Evet, sağlık turizmini konuştuk ama turizm, gezi bunlar benzer şeyler. Belki burayı dinleyen arkadaşlarımıza toplulukla ilgili bilgi sahibi olmak isterler. Çok kısa bir topluluk tanıtımı yapsak aslında.
Tabii, yani aslında biz topluluk çok yeni, aslında toplumumuz var ama öğrencilerimiz mezun olduğu için topluluğu bu sene tekrar bir canlandıralım dedik ve yönetimimizi daha dün akşam böyle kurduk. Hani yeni yeni, çok, evet, çok taze ama biz çok hevesliyiz.
Çok taze, daha yeni gelin.
Yani arkadaşlarla birlikte dün akşam konuştuk. Herkes bir şey söyledi. İşte Efes'e gidelim, Şirince'ye gidelim, Bergama Ansiklopedi'ne gidelim. Bu yılan sembolü nereden geliyor? Hepimiz sağlıkçıyız. Yılan sembolü nereden geliyor dedik. Galen'in ismi nereden geliyor? Bunu bilelim, yerinde öğrenelim istedik. Çok planlarımız var. Çok da hevesimiz var.
Bizimle birlikte hareket etmek isteyen, bu konuda benim de görüşüm var hocam, şuraya gidelim, şunu yapalım demek isteyen arkadaşlar gelip gruba üye olsunlar. Çünkü gruplara üye olursanız, kendi içinizde söyledikleriniz bize ulaşmaz, biz bir şey yapamayız ama gruba üye olursanız ve orada taleplerinizi dile getirirseniz sizin istediğiniz etkinlikleri de yaparız. Önümüz bahar şenliği. Belki orada bir aktivite yaparız.
Bence çok uzaklara gitmeyelim hocam. 15-16 Mart'ta sanırım bir etkinliğiniz vardı.
Aa, evet, onu bak çok güzel hatırlattım. Ben unutuyordum bunu. Evet, Çanakkale'ye bir gezi düzenledik. Biz arkadaşlara aslında çok kanalda ulaşmaya çalıştım ben. 15-16 Mart'ta bir gece kalmalı bir Çanakkale turu yapacağız. Çünkü biliyorsunuz ki önümüzde 18 Mart var. Çanakkale Zaferi'nin anması için de orada olalım istiyoruz biz. Arkadaşlara ben linkler yolladım ama yine linke ulaşamadım derlerse beni bulabilirler. Geziye bekliyorum arkadaşları. Gezilere katılmak zorunlu değil ama katılmak keyifli. Onlarla keyifli, sizlerle keyifli. Öğrenciler gelirse keyifli. Yoksa ben Çanakkale'yi çok geziyorum zaten.
Dönüp bakıldığında hem akademi yolculuğunda yoğun bir alanın içinde olup hem de sosyal olarak üniversitemize bir şeyler katabilmek bir öğrenci olarak hani iyi ki böyle hocalarımız var diyebiliyoruz.
Hı hı. İyi ki de böyle öğrencilerimiz var. Çabalayan çok öğrencimiz var. Görüyorum ben gerçekten. Dün akşam da arkadaşlarla temas ettiğimde gördüm ama daha çok olmasını istiyoruz. Daha görünür olun istiyoruz. Sizi daha rahat duyalım istiyoruz. Onun da yolu bireysel değil, toplu olarak hareket etmenizden geçiyor.
Yavaş yavaş sohbetin sonuna doğru gelirken hocamın bir kelimesinden başka bir şeye esinlendim.
Hı hı.
Görünür kelimesine dönüp baktığımızda bizim üniversitemiz 2018'de kurulan bölgenin tek sağlık temalı üniversitesi. Ama dönüp bakıldığında şu an aslında İzmir'de çok aktif bir faaliyet yürüten ve üniversiteler arasında gerek topluluklar olarak, gerek etkileşimler olarak, gerek de akademik kadrosu olarak hastane hizmetlerinin yanında çok güzel bir şekilde bir ağ içinde bulunan ve sektöre çok güzel bir şekilde bağlantı içinde aranan kişileri aslında bulan bir sektörel mekanizma içinde.
Hı hı. Hı hı.
Bu mekanizmada böyle hocalarımızla beraber çalışıyor olmak bir öğrenci olarak bu benim kendi kişisel görüşüm. Eminim ki şu an izleyen tüm arkadaşlarım da aynı görüştedir. Böyle ulaşılabilir hocalarla olduğumuz için. Dün akşam o yaptığınız toplantının saatinin okul dışında mesai saati kavramı olmadan olması, öğrencilerle her daim diyalog halinde olmanız, böyle etkinliklerde gelip bu süreçleri paylaşabilmeniz açıkçası çok güzel bir şey.
Hı hı.
Burada İztü TV'nin bugünkü etkinlikteki sunucu olarak size tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kapanışa geçmeden önce sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Benim eklemek istediğim sanırım çoğunu ekledim. Geziye bekliyorum, topluluğa bekliyorum artık. Söyleyeceğim son söz bu.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik hocamızla. Bir sonraki sohbette, söyleşide görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.